Peru'da geçtiğimiz aylarda bulunan mumyalar dünya basınının gündemine oturmuştu. Uzmanlar Peru'nun Nazca bölgesindeki bir mağaranın içinde araştırmalarına devam ederken bir uzman 3 parmaklı ve uzun kafatasına sahip bir mumya bulmuştu ve bilim adamlarını şaşırtan bir olay oldu. Videoya başlamadan önce bize destek vermek için videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Mumyaların bulunduğu mağarada gizemli beyaz bir toz olduğunu belirten uzmanlar bu keşiften sonra ikiye ayrıldı. Birçok yetkili ve bilim insanı mumyalanmış buluntuların sahte olduğunu söyleyerek insanları kandırmak için internete konulmuş bir görüntü bu ifadesini kullandı. Fakat İngiliz basınına farklı zamanlarda konuşan iki yetkili ise görüntülerdeki mumyaların uzaylılara ait olabileceğini söyledi. İngiltere'nin en çok ziyaret edilen haber sitelerinden Express Q'ya konuşan Dr. Edison Vianco, araştırmaya dahil oldum ve yapılan incelemeler sonucunda mumyanın bazı noktalarının uzaylı olabileceğini tespit ettik, dedi. Uzmanlığını kemik üzerine yapan Vianco, insan DNA'sının tespit edildiğini, kalıntıların dış dünyadan gelmiş olabileceğini söyledi. Gündeme gelen yeni bir haber ise Dr. Joe Benzis ile ilgiliydi. Meksikalı araştırmacı gazeteci Jaime Maussan'ın ekibinde görev yapan adli tıp uzmanı Berfilis, İngiliz UFO uzmanı Steve Mary ile Peru'ya giderek olay yerini inceledi. Bentis, ben vücudun farklı noktalarında garip detaylar fark ettim. Başlangıçta sıradan bir vücuda benziyor. Fakat yakından bakınca kafanın daha büyük olduğunu, gözlerin daha geniş olduğunu, burnun daha ufak olduğunu ve kulaklarının olmadığını görüyoruz. Kemik yapısı da daha farklı, dedi. Bentis sadece 3 el ve ayak parmağı olduğunu söylerken beyaz toz onları çok garip bir şekilde sarmalıyor. Toprağın çok özel bir karakteristiği var. Kuruyor ve dokuların korunmasını sağlıyor. Bu sırada böceklerin uzak durmasını sağlıyor, dedi. Bu kadar büyük kanıt olduğuna göre sizce bu ne olabilir?